Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Balık burcu takipçileri. Umarım çok iyi bir iki bin yirmi üç yılı yaşamışsınızdır ve artık geride bırakmak üzereyiz. Belki de siz bu videoyu iki bin yirmi dört yılında izleyecek, dinleyeceksiniz. Bu videomda ben sizlere Balık burcu iki bin yirmi dört iş hayatından bahsedeceğim. Neler yaşayacağınızı anlatacağım, önerilerimi, e, vereceğim, uyarılarımı yapacağım ve böylece daha iyi bir ha-, e, ay geçir... Özür diliyorum arkadaşlar, haftalık ve aylık burç yorumlarını yaptığım için, e, dilim hep ona alışmış. Daha iyi bir yıl geçirmenizi sağlamaya çalışacağım verdiğim öneri ve yaptığım uyarılarla. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Daha önce Balık Burcu'nun iki bin yirmi dört genel yorumunu yapmıştım, ee, ama çok detaya girmemiştim. Şimdi, e, iş hayatınızı anlatacağım ama o genel yorumun sonrasında eğitim, evlilik ve para durumu hakkında detaylı yorumlar yapmıştım zaten. Peki Balık burcu iki bin yirmi dört iş hayatı nasıl geçecek? Hemen onu anlatmaya başlayalım sevgili Balık burcu. Fırsatlar ve yeniliklerle dolu bir yıl geçireceğinizi söyleyebilirim. Hiçbir konuda endişelenmenize gerek olmayacak. Hiçbir engel ya da sorunla karşılaşmayacaksınız. iki bin yirmi dört başından itibaren kariyeriniz açısından her şey istediğiniz gibi olacak sevgili balıklar. Maşallah size. iki bin yirmi dört Balık burcu yorumu kapsamında iş bulmaya çalışıyorsanız iki bin yirmi dört başında bulabilirsiniz. İş değiştirmek istiyorsanız yine mükemmel bir yıl olacak. Kendinize ait bir iş kurmak istiyorsanız iki bin yirmi dört başında onu da başarabilirsiniz. iki bin yirmi dört sizin için pek çok açıdan hayırlı bir yıl olacak. Balık burcu iki bin yirmi dört iş hayatı kapsamında her istediğinize hiçbir sorun yaşamadan ulaşabileceksiniz. İşinizde terfi alabilir, yeniden yapılanmalarla ilgili durumlarda yaşayabilirsiniz. Karşınıza pek çok yeni kapı açılacak, kariyerinize dair pek çok şey öğreneceksiniz ve bu size uzun vadede fayda sağlayacaktır sevgili balık burçları. Ee, ilerleyen bölümlerde de yine aldığım notlar arasında var ama belirtmek istiyorum. Lütfen elinize geçen bu fırsatları anlık olarak değerlendirin. Daha sonra değerlendirebileceğinizi düşünmeden anlık bir şekilde değerlendirin. iki bin yirmi dört yılında Balık burcu olarak iş hayatında büyük sorunlarla karşılaşmayacaksınız. Huzur ve pozitiflik dolu bir sene geçireceksiniz. Öyle ki iş hayatınızda en faydalı dönemi geçireceğinizi de söyleyebilirim iki bin yirmi dört yılı için. Ancak yeni şeyler öğrenmeyi de ihmal etmemelisiniz. Ayrıca yorulmadan çalışmalısınız sevgili balık burçları.
Kariyerinizle ilgili en iyi çalışmayı iki bin yirmi dört yılında yapacaksınız. İş ortamı, yeniden yapılanma, kariyer alanında kolay elde edilen durumlar iki bin yirmi dört yılında ilgileneceğiniz, e, detaylar arasında yer alacaktır. Pek çok açıdan çok iyi durumlar yaşayabileceksiniz. iki bin yirmi dört yılı Balık burcu kariyeri açısından en iyi yıl olacağı için bu zamanı iyi değerlendirdiğinizden emin olmalısınız. İşle ilgili danışmanlık almak, işinize terfi almak iki bin yirmi dört yılında size iş hayatınızın iyileşmesi adına pek çok olanak sağlayacaktır. Sizin açınızdan en iyi rahatlığı sağlayacak konular üzerinde çalışabileceğiniz çok iyi bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. İşinizde terfi etmek, istediğiniz işe girmek, yaptığınız işte tanınmak ve kendinize ait bir işe başlamak gibi pek çok güzel gelişmeyi iş hayatınızda yaşayacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın hiçbir engele takılmadan büyük ölçüde başarı elde edeceksiniz. Kariyerinizde uzun çalışma ve öğrenme süreci için ek avantaj sağlayacak pek çok yeni bilgi edinebileceksiniz. Size zor zamanlar ya da stres yaşatacak hiçbir durumla karşılaşmayacaksınız. iki bin yirmi dört yılında ilerlemeli ve bu yılı kariyeriniz açısından en iyi şekilde değerlendirmelisiniz. Kullanmalısınız elinize geçecek olan bu fırsatları. Kariyerinizle ilgili önemli bir karar alırken endişelenmenizi gerektirecek bir durum bulunmuyor. Bu nedenle kariyeriniz için çok çalışın ve istediğiniz her şeyi başarın sevgili balık burçları. Yolunuz açık görünüyor. Açık olsun inşallah. Bol bereketli, kazançlı, güzel bir yıl geçirmenizi istiyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Yılınız güzel geçsin. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin ki bundan sonraki yapacağım e, sağlık, aşk gibi iki bin yirmi dört yılına dair diğer paylaşımlar hakkında da bildirim alabilin. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.